Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir vlog çekeceğiz. Bilgisayarımı tanıtacağım. İlk soracağınız soru büyük bir ihtimalle şu: neden Windows 8 kullanmıyorsun? Ben bilgisayarımı aldığımdan beri Windows 7 olarak kullanıyorum. O yüzden bir güncelleme belki yaparım, bilmiyorum. Bilgisayarımı seviyorum. Yani. Burada size bir sistem özelliklerimi göstereyim. Arkadaşlar böyle kısaca. Arkadaşlar bilgisayarımın RAM'i 3. Neden? Yani bir alalı 4 sene olmuştur. O yüzden. O zamanlarda iyiydi yani böyle bir RAM. Şimdi 8 GB'a kadar RAM var. Arkadaşlar beni idare ettiği için bilgisayarımı değiştirmek istemiyorum. Yani arkadaşlar Outlast'ı çekecektim. Açtım. Hatta oynadım. Psikolojik etki direkt yapıyor üstünüzde. Arkadaşlar şimdi Bandicam böyle büyük programları falan bazen kaldırmıyor. O yüzden ben de yapmadım. Slender gelecek. Onu yükledim ama oyunlarım da yok şu anda. Kurmadım. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar ben C'ye böyle çok şey atmıyorum. Ama C niye dolu ben onu da anlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar burada oyunlarım falan var. İşte Mobil Market diye bir şey var. Market işte. <laughs> Sonra burada şeylerim var. Burada Camtasia Studio 8 bu video programım. Bu BSR Session Recorder. Bu da video programım arkadaşlar. Burada oyunlarım var iki tane. Burada Bandicam var. Bandicam'da videolar birleştirmek için biliyorsunuzdur. Burada var mı ne? Ha. Arkadaşlar şimdi burada işte programlarım var. Burada çok gösterilecek bir şey de yok daha. Arkadaşlar masaüstümü tanıtayım ben. Burada oyunlarım var arkadaşlar. Videolarım arkadaşlar ben buraya koyuyorum yani videolarımı genellikle. Oyunlarımı da göstereyim size. Oyunlarım Euro Truck Simulator 2, FIFA 8, Flash oyunlarım var arkadaşlar. GTA San Andreas, Red Alert 2, Age of Mythology Trial, Bad Eagles, BMW M3 Challenge, Strike, Counter Strike, Strike ne? FIFA 11, Mount & Blade Warband, World in Conflict Demo. Biraz tuhaf oldu. Müziklerim arkadaşlar. Öyle fazla da müzik dinlemem yani. Fazla müzik dinleyen biri değilim. Ben bu arada şarjım azalıyor. Şarjım azalıyor. İnanılmaz. Dünyada ilk şey.
Abi şunları çok seviyorum ya. Bunları çok seviyorum ya. <laughs> Emin misiniz? Bu iletiyi bir daha gösterme diyorum. Çünkü ben bu çarpıya bastıysam niye silmemek isteyeceğim ki onu? Çok saçma. Resim çizeceğim diyor. Abi resim çizeceğim. Küçük çocuklar böyle resim çizer ya. Çok tuhaf olur abi ya. Kaydetme. Arkadaşlar şimdi güzel bir size bir resim yapayım. Sanatımı konuşturayım abi ben burada. Sanat konuşturacağım. Abi çizdiğim tek şey. <laughs> Yani güzel resim çizerim de. Ev. Oley. Ev. Gözleri var. Burnu var. Bunda da bir kapısı olsun da ağzı. Tipe bak. Tipe bak abi, tipe tipe. Tip. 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 Tip misin oğlum sen? Pepeci. Pepe'nin biraz daha değişiğine benzedi ya. Neyse abi, videonun amacından çıkıyorum ya. Arkadaşlar başka ne göstereyim ki yani ben size? Masaüstümü de gösterdim. Her şeyi gösterdim yani. Program kaldır veya değiştir. Programlarımı göstereyim abi. Arkadaşlar flash'ımı göstereyim bir de ben size. Flash'ımda neler var? Bunu da göstereyim. <clears throat> Sonra videomuzu yanlış taktım. Kendi flash'ımı takacağım diye başka flashlar takıyorum. İki flash da aynı olduğu için karıştırıyorum yani. Arkadaşlar Farming Simulator var. 2015 niye oynuyorum? Ama Bandicam kaldırmadığı için o yüzden. Arkadaşlar burada şeylerim var. Videolarım. Oyun portal. Takip etmenizi söylerim. Çok güzel bir tayfa burada. Tayfa ne lan? Çok güzel bir tayfa. Çok güzel bir tayfa. Rafadan tayfa. İstanbul'un bir yakasında. Oynar mahalle ortasında. Hepsi bu. <laughs> Abi Rafadan Tayfa'yı da severim yani. Steam var, Mediagate var, BMW Challenge var. Arkadaşlar Rafadan Tayfa ama çok gerçekçi yapmışlar ya böyle. Yani günümüz mü diyeyim, eskiler mi diyeyim andırıyor.
Arkadaşlar, Red Alert bitmedi. Bitmeyecek de. Üçüncü bölümü çektim, atmadım, hala atacağım. Dördüncü bölümü kesinlikle kaçırmayın. Çünkü öyle böyle çekiliş yapmayacağız ya. Action'a direkt dalacağız. İçeriye doğru böyle pat diye dalarız ya böyle. Düşmanlara saldıracağız. Belki serimizin sonu olabilir. Takip etmeyi unutmayın. Dördüncü bölüm çok önemli arkadaşlar. Slender. O da gelecek. O buraya gelecek arkadaşlar. Güzel bir vlog oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.